Biz tabii 15 yıl önce başladığımız buradaki Altınova'daki tarihi değerlerimizi nasıl gün yüzüne çıkarabiliriz, nasıl ilçemizle, ilimizle, ülkemizle buluşturabiliriz, insanlıkla buluşturabiliriz şeklindeki bir çalışmanın artık yavaş yavaş emeklerin karşılığını almaya başladık gibi duruyor herhalde. Bugün de inşallah hocalarımız, bu konuda emek harcayan arkadaşlarımız bizlere bu yapılan çalışmalar hakkında bilgilendirme sunacaklar. Altınova'yı bir müzeler kenti haline getirmek üzere de çalışmalarımız sürüyor. Şu anda Hersek'teki birçoğumuzun bilmediği deniz fenerimizin restorasyon çalışması devam ediyor. Ben o konuda da Ulaştırma Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Onlar şu anda restorasyon yapıyorlar. İnşallah orayı bir ülkemizde nadir deniz feneri müzelerinden birisi haline getireceğiz. Projesi hazır. Ve gene aynı şekilde Hersek'te bulunan kuş gözlem noktamız ve doğa eğitim merkezimizin içerisindeki alanda da bir kuş müzemizi oluşturuyoruz. Onu da inşallah gelecek sene devreye girecek. Ve Hersek hamamımızın bulunduğu alanı restore edip orada da bir Hersekzade Ahmet Paşa ve hamamla ilgili bir müze yapmak istiyoruz. Gene bu binamızın içerisinde alt katında güzel bir kent müzesini şu anda hazırlıyoruz. İnşallah herhalde bu yılın sonu veya işte 2022'nin başı gibi sonuçlandıracağız gibi duruyor şu anda. Bunlarla beraber tabii bir arkeoloji müzesini gene burada kazandırabilirsek bir müze müdürlüğümüze bağlı burada bir şube gibi belki Sayın Başkanımızla da konuştuk. Olabilirse biz yerini temin ederek. Çünkü önümüzdeki süreçte buradaki çıkacak eserlerin çoğalacağını artık yavaş yavaş bunların toplanacağını düşünmeye başladık. Çünkü bu sene gerçekten arkadaşlarımız, hocalarımız sağ olsunlar çok verimli çalışmalar yaptılar. Tabii biz buradaki hem atalarımıza ait Osmanlı, Selçuklu ve atalarımıza ait eserleri hem de buradaki tüm kültürlere ait eserleri inşallah insanlıkla buluşturmaya çalışıyoruz. Biz burada aynı zamanda atalarımızın ne kadar büyük bir medeniyete sahip olduğunu onu da kanıtlamaya çalışıyoruz. İnşallah bunları da yavaş yavaş Buradaki belge, bilgilerle, eserlerle ortaya çıkaracağımıza inanıyorum ki gençlerimize, çocuklarımıza bizim milletimizin ne kadar büyük bir geçmişten geldiğini göstermemiz lazım.
Müdürümüz Sayın Ali Sinan Özbey Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Hoş geldiniz diyorum. 2017 yılında Bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü ile Altınova Belediyesi arasında yaptığımız işbirliği protokolü kapsamında Altınova'da sistemli kazı çalışmalarına bir adım atmıştık Çobankale ile. Arkasından bu çalışmalar çok hızlı gelişti. Tahminimizden daha da ileri giderek bugünkü boyutlara geldi. Kurumsal işbirliği içerisinde pek çok üniversiteyle işbirliği içerisinde buradaki kazıları devam ettirdik. Şu görmüş olduğumuz alanda Müdürlüğümüz Başkanlığı'nda Uludağ Üniversitesi'nden Serkan Hocamızın katılımıyla bir su altı kazısına başlamıştık. Ağustos ayı içerisinde, daha doğrusu Temmuz ayı içerisinde bu çalışmaları yürütürken şu görmüş olduğumuz alanda askeri tesislerin hemen karşısında Altınova Belediye Başkanlığı'na bir ihbar geldi ki orada bir takım arkeolojik kalıntıların seramik parçalarının ve bir duvarın olduğu ile ilgili. O alana gittiğimizde, kazı ekibimizle birlikte alana gittiğimizde sualtı ekibiyle birlikte bir seramik parçalarına rastladık. Bunları kontrol ettik. Arkasından kapsamlı bir şekilde ne şekilde buraya geldiğini araştırdık. Oradaki bir vatandaşın 40 yıldır kullanmakta olduğu bir kuyunun temizlendiğini öğrendik. Ve kendi imkanlarıyla oradan çıkan bir takım balçıkları dışarı çıkarmışlardı. Biz burada çok bir şey bulacağımızı zannetmiyorduk ama bir düzenek kurduk. O sertleşmiş kil tabakalarını birbirinden çözerek arkasından bazı seramik parçalarına rastladık.
Yüzey araştırmasında bizim belirlediğimiz plan ilk olarak merkeze en uzak Sermayecik Köyü yapıları, mezar taşları, sivil mimarlık örneği, dini yapılar dışında kalan mimarlık unsurları, müzeler, tarihi özelliğinden çok saygı duyulan bir kişiliğe ait izler. İlginçtir, bunlarda bu kişilerin türbelerinde de geçmişe ait izler bulduk. Ama tam dönemselleştiremedik. Fakat üzerindeki yapılar günümüzde betonarme yapılmış. Ama mutlaka geçmişte de orada bir kişiye ait bir kalıntı olduğunu düşünüyoruz.
Kuzeydeki hem güneydoğudaki iskele yapısının başlangıç noktaları. Yani buradan karaya kadar herhangi bir buluntu yok. Bunlar direkt bir şekilde denizin ortasında başlamakta. Aslında bizim kalıntıların da karada olduğunu düşünürsek yaklaşık 100-150 metrelik bir kıyı şeridinin antik dönemden bugüne depremler sebebiyle büyük olasılıkla battığını söylememiz mümkün.
Projenin ilk çalışmalarına Altınova ilçesinden başlanmasındaki sebeplerden bazıları Doğu Roma İmparatorluğu'nun önemli bir liman kenti olarak karşımıza çıkan Helenopolis'in, yine haritalardan bildiğimiz, Barrington Atlas'tan bildiğimiz ve Klifos tarafından lokalizasyonu yapılan Limnae yerleşiminin ve özellikle 1. Haçlı Savaşı esnasında Haçlıların Anadolu'daki karargah merkezlerinden biri olan Kivetos Kalesi'nin yine bu Altınova sınırları içerisinde lokalize edilmesini sayabiliriz. Yalova ilinin 105 kilometrelik kıyı şeridi içerisinde Altınova ilçesi 17 kilometrelik kıyı şeridine sahip. Altınova'nın en doğu, Yalova'nın en doğu sınırındaki ilçesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Kadıköy ile Gebze arasındaki karayolunu, posta teşkilatının kullandığı karayolunu iptal ederek bütün posta teşkilatını direkt İstanbul'dan, yani Bizantion'dan Helenopolis'e her türlü hava şartında inmeye zorladığını biliyoruz. Daha sonra bu yol 17. yüzyıla kadar kullanıldığını açık şekilde biliyoruz. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine burada başladığını biliyoruz, indiğini biliyoruz. Burada bir iskeleye indiğinden kendisi bahsediyor ama Helenopolis antik kentinden bahsetmiyor. Direkt Hersek ve yapılarından bahsediyor. Dil iskelesinden hemen karşıda Dilburnu'ndan karşıdaki Dil iskelesi arasında bir hattın haritalarda işlenmiş olduğu da tespit edilmiş. Bir betonarmeden olduğu gözüken uzaktan, şurada gördüğümüz gibi üstü tamamen betonla kaplanmış bir yapıyla karşılaştık. Burada yakından yaptığımız incelemelerde aslında bu betonarme yapının altında kesme taştan oluşturulmuş, içi moloz harçla doldurulmuş bir iskele yapısı olduğu tespit edildi. 34 metreye 4,75 metre boyutlarında oldukça büyük bir iskele yapısıdır bu. Yaptığımız literatür araştırmasında aslında Dilburnu bölümünde hiçbir iskeleden hiçbir kaynak bahsetmemektedir. Ama dil iskelesinde Mansel'in 1968 yılında yaptığı yayında bir tam dil iskelesi bölümünde bir iskelenin fotoğrafları paylaşılmış ve iskeledeki benzerlikler bizim Altınova'da tespit ettiğimiz iskeleyle yadsınamaz. Bu 1968'in hava fotoğrafını bulduk. Şu an günümüzde karşı tarafta dil iskelesinde bu iskeleyi göremiyoruz. Ama 1968 hava fotoğrafında açık bir şekilde gözüküyor. İskelenin olası dönem görüntüsü ve kıyıyla bağlantısı canlandırılmaya çalışıldı. Tabii bunlar devam eden projeler. Bizim bütün hem kazıda hem yüzey araştırmasında yaptığımız çalışmaların bu şekilde üç boyutlu karadan da daha net anlaşılabilmesi için projeleri gerçekleştirilmesi planlanmaktadır.
Milattan önce 8. yüzyılda kıta Yunanistan'daki ve Batı Anadolu'daki Yunan kentleri deniz aşırı kıyılarda koloniler kurmaya başlamışlardır. Bunların bir kısmı Marmara Denizi ve Karadeniz çevresindedir. Yani milattan önce 8. yüzyıldan en geç arkaik dönemden itibaren bu bölgede Yunanların olduğunu biliyoruz.
Konstantinopolis çevresindeki yol ağları ve merkezi yerleşimler hakkında bize bilgi sunar. Haritaya baktığımızda Konstantinopolis'i solda görmekteyiz. Sağda ise bu dönemde Anadolu yol ağında merkezi konumda olan Pylaya, Yalova ve Nikaya gibi büyük yerleşimler görülmekte. Haritada görülen Pylaya, Yalova dışında Strabilos, Çiftlikköy ve İmparator Konstantin'in annesi Helena'nın adını alan Helenopolis kenti de 4. yüzyıldan sonra büyük önem kazanan liman kentlerindendir. Helenopolis, Hersek Lagünü'nün hemen kuzeyinde bulunan Dedelertepe mevkiine lokalize edilmiştir. Bölgenin bir diğer yerleşimi de Kleifos tarafından lagünün hemen güneyine lokalize edilen Limnai yerleşimidir. Bu konu Barrington Atlas'ta da işlenmiştir. Bu iki yerleşimin bulunduğu alanların ortasında bölgenin en belirgin coğrafi unsuru Hersek Lagünü. Lagünler çok zengin bir ekosisteme sahiptir. Hersek Lagünü özellikle kefallerin üretilmesi için uygun koşulları sağlarken etrafında oluşan bataklık sazlık alanda 300'den fazla kuşa ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca bu sulak alan hayvancılık için de çok elverişli bir ortam oluşturmuştur. Bütün bunlardan yola çıkarak hem Helenopolis'in hem de Limnai'nin Hersek Lagünü'nün etrafında kurulması şaşırtıcı. Hersek Lagünü'nün ekonomik değerleri hakkında en detaylı bilgiyi veren Balık ve Balıkçılık adlı eseriyle 1915'te yayınlanan İstanbul Balıkhane Müdürü Karekin Deveciyan'dır. İstanbul'da satılan balıkçı sepetlerinin İzmit Körfezi'nde bulunan Hersek sazlarından yapıldığını bu kitabında belirtmiştir. Osmanlı döneminde sepetlerle izmarit, karides, ıstakoz ve gelincik balığı yakalanırdı. Okkası 6 ile 8 altın kuruşa satılan sazların bir okkasından 3 adet ıstakoz avı sepeti üretilebilmektedir. Bir ıstakoz sepeti 15 altın kuruşa satılırdı. Edilen kâra bakıldığında sazın ve sepetçiliğin ekonomi için değerli bir kaynak olduğunu açıkça görmek açıklarında su altında tespit ettiğimiz ve değişik dönemlerde Limnai yerleşimi ve Kibotot Kalesi Manastırı olarak olduğunu düşündüğümüz yapı grubunun kuzeyinde bir zeytinyağı işliği tespit ettik. Bulduğumuz pres taşından burada vidalı pres kullanıldığını anladık. Arasında bir lezzete sahiptir. Yumuşak, orta ve eski sert tipleri de bulunmaktadır. Burada sağda yumuşak mizitra peynirinin yapımını görüyorsunuz.
Lokasyonu çok önemli. Yalaplar Vadisi'ni çok iyi bir şekilde kontrol ediyor. Zaten bir Roma yolunun olduğu da az önce Selçuk Bey tarafından söylendi. Kale, Helenopolis'i ve karşıda Hereke Kalesi'ni de görüyor. Biz Hereke Kalesi'nde de çalıştık. Dolayısıyla Körfez'i çok iyi bir şekilde bir kartal yuvası gibi kontrol edebilecek bir konumlar geçelim. Biz burada şu gördüğünüz alanda Burası iç kalenin en yüksek kodunu oluşturuyor. Bir kartel yuvası gibi. Bütün her tarafa da aynı zamanda hakim. Aynı izliyorsunuz. Son derece hassas bir şekilde bu yapı geometri formlarıyla yapı olabileceğini atfediyor. İnşallah kazılarla bunu teyit etmiş olur. Üç boyutlu görüntülerini burada izliyorsunuz. Ve sonuç olarak şunu söyleyebiliriz ki nasıl tıpta dahiliye ve cerrahlar operasyonlarından ve tedavilerinden önce röntgen mütehassısına hastayı gönderip orada iç görüntülerini aldırıp ve ondan sonra da tedavi sürecine geçiyorlarsa arkeolojik alanlarda bizim görüntülerimiz kazı başkanını hem ekonomik olarak hem zaman bakımından çok elini kuvvetlendiriyor. Mutlaka bu görüntüler sayesinde biz arkeolojik alanlardaki kültürel miras, arkeolojik miras değerlerimizi tahrip olmadan, çünkü bu yöntemler tahribatsız test yöntemleri olmadan en hızlı bir şekilde arkeoloğun planlaması dahiline koyuyoruz. Özellikle yüzey araştırmalarında bu oldukça büyük önem arz ediyor. Çünkü kazısı yapılacak olan yer hakkında detaylı bilgi veriyor.
Onun dışında Çobankale'de özellikle sarnıç buluntuları diyeyim 2018 yılı en yoğun ele geçen seramik grubu bugün neredeyse Orta Çağ tabakası olan hemen her kazıda görmeye alıştığımız, özellikle kıyı Ege, yani Ege Hinterland'ı, Akdeniz bölgesi ve şimdi yavaş yavaş giderek Karadeniz bölgesi kentlerinden de geliyor. Zeuxipus adıyla tanınan grup ki bu aslında ismi de artık yanlış kullanılıyor. İlk olarak Zeuxipus hamamı çevresinde bulunduğu için bir şekilde öyle isimlendirilmiş ama bunun da adı herhalde değişecek. Bu grupta çok fazla buluntumuz var Çobankale kazılarında.
Belediyemize, kaymakamlığımıza her zaman bizi desteklediği için çok teşekkür ederiz. Biz bugünün anısına Çobankale'de bulduğumuz bir seramiğin çarkta değil elle tamamen yapılarak, o döneminde olduğu gibi el işiyle yapılarak üretilmiş bir kopyasını size hediye etmek istiyoruz. Seramik bölümünde öğrencimiz, şimdi yüksek lisansı kazandı Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde. Kendisi yaptı. Buna benzer 12-13 tane formumuz var. Genel Müdürlüğümüzden alınacak izinlerle onların da kopyalarını yapmayı düşünüyoruz. Tabii izin verirseniz Genel Müdürlük'te. <laughs> Buyurun.
İnşallah burada hediyelik olarak.
Önce sadece size verelim. Bu en küçük boyumuz. Yemek takımı şeklinde olan da var. Bu en küçüğümüz.
Evet.
Karşısındaki kartalımız gene burada çıkan objelerden birisi.
Bu artık Çobankale monogramı oldu. Bizim evet artık simgesi bu oldu.
Çobankale'mizin değil mi hocam? Simgesi kartal hocam.
Evet.
Hashtag'le başladık, kartalla devam ediyoruz.
<laughs> Bakalım nereye kadar gideceğiz.
<laughs>